Ben annemle elçi oldum. Annem beni kaynına verdi. Annenle elçi mi oldu? Evet. Bak kadar ya. Nasıl oluyor ya? Evet. Kaynına vermiş. Annem dört kere evlendi. Maşallah. <laughs> Keşke ben bir çocuğum olmasaydı beş altı kere evlenseydim. Beş altı tane hoca alaydım. Niye? E, yok hani ha? Yok. Ama buna sonra evleneceğim. Biri bana sahip çıksın. Yeni almak kolay mı? Tabii ki. Siz ne oluyorsunuz efendim? Kayınlıyım. Kimin kayını? Kayın da kayın da şimdi alacığın gelinin kayın nasıl Oğlanın anası. Ha oğlan anası yani. Belli. E, Buradaki kalabalık. en geçimsiz, en aksi sensin be. Herhalde kayın da olmak kolay be. Hiçbir şey beğendiremiyoruz biz sana. Sen Hayır. gelini nasıl beğendin? İşte ne edeceğim artık? Beğenmedim ben de zorla alacaksın. Zorla. <laughs> beğenmeye beğenmeye alıyorum ben bu gelini. Şu yer yarılıyor mu? Eskiden aynıydı. Ben hiç uymadım oğlana. Oğlan da alacın diye tuttu. Ben de ne edeyim? Ne ne edeyim? <laughs> E artık e, alın bari dedim ne diye Gelini senin gözün tutmadı mı? Tutmadı hiç tutmadı Kızın anası? Bakalım aldıktan sonra ne yapacağız bilmiyorum Sen dünürün yanında nasıl konuşuyorsun öyle ayol? Ha, konuşurum ben kimseden korkmam Hiç kimseden korkum koyum yok <laughs>